Arkadaşlar bunlar kümbetler. Ee, Allah Allah.
Evet.
Burada çocuklar oturmuş.
Gen gençler oturuyor.
Allah Allah. Burada mezar mı var çocuklar? Altında. Bu üzeri kapalı, örtülü mü? Ee, sadece şey toprak yok herhalde. Sadece örtü örtmüşler. Ay, ürkütücü. Çok yalnız kalmış yalnız buraları. Şimdi ben video çekiyorum da e, bu kümbetleri neden öyle mesela e, niye üstüne toprak örtmemişler, niye örtü örtmüşler?
Ya şimdi e, yenge hanım, İslam'a göre, dinimize göre bir taşın orada olması lazım. Bir de burada olması lazım.
Evet. Evet. Bravo. Selçuklu desenleri ne kadar belli değil mi?
Sağ mı burası sol? İbret almak lazım.
Ahlat'ın şehir merkezinde böyle güzel bir çeşme var. Demokrasi Çeşmesi diye, diye geçiyor. Çok güzel yapmışlar. İki kubbeli cami. Hadi gel orada namaz kılalım.
Ah.
Hadi.
Hadi abdest alalım o zaman.
İki kubbe mahallesiymiş burası. Hazreti Ayşe Kız Kur'an Kursu diyor. Şöyle değişik bir camide namaz kılalım bugün de. İkindi namazımızı. Evet, abdesthane. Ben gideyim. Caminin kapısını bulayım. <laughs> Ahlat'tayız arkadaşlar. Ahlat'ın içindeyiz şu anda. Şimdi gidiyorum caminin içine. Şurası taziye eviymiş. Bakın nasıl güzel. Böyle koltuklar koymuşlar. Halılar sermişler. Taziyeye gelenler buraya geliyor. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Her şehirde olması lazım bence ya. Buradaki daha da güzel. Hoşuma gitti. Allah razı olsun yapanlardan.
Bir de şey ilgimi çekti. Ee, burada hani bildiğimiz beyaz mermer değil, e, böyle taş gibi e, şu kırmızı taştan mermerleri var. Her şeyi ondan yapıyorlar. Mezarlar bile ondan. Çeşme yapmışlar mesela oraya. Caminin girişi burası. Ben iki kubbeli cami diye okumuşum. İki kubbe mahallesiymiş burası. Merkez cami. Girişi böyle arkadaşlar. Şimdi buradan ben kadınlar bölümüne çıkacağım. Kadınlar bölümü kilitli. Aşağıda mı ki? Şurası mı acaba kadınlar bölümü? Aşkım burada bayanlar bölümü yok galiba. Kapılar kilitli. Camide kapılar kilitli. Kapılar kilitli arkadaşlar. Biz burada kılmak zorundayız. İkimiz de.
Bayanlar çıkma şey var mı?
Yapacak bir şey yok. Yok, yukarısı da kilitli.
Tamam.
Burası da kilitli. Burası da kilitli.
Tamam, o zaman burada kılıyor ama sağ arkamda o zaman.
İşte böyle. Arkadaşlar bu da türbeymiş. Bilinmiyor arkadaşlar. Bir yazı da yok. Ee, bilinmiyor. Burası bir türbeymiş. Ama hangi zatın türbesi bilmiyoruz. Ne içeri giriş var, ne şey var. Değişik. Değişik geldi bize. Burası da Kur'an kursuymuş işte. Caminin Kur'an kursu. Caminin kilitli olması şaşırtıcı geldi ben. Hiç kilitli cami görmedim şimdiye kadar.
Ben seç markete seç markete buraya güneşten görebiliyorum.
Bunları da merak ettim. Evet. Türbe bunlar da. Arkadaşlar bunlar kümbetler. Ee, bunlar e, bin iki yüz yetmiş dokuz yılında şehit edilen Hüseyin Timur ile bin iki yüz seksen yılında ölen Esen Tekin Hatun için yapılmış. Ee, böyle e, herhalde buranın ileri gelenleri falan mıydı? Tam bilmiyorum. Şimdi bakalım gidiyoruz. Görelim. İki katlı bir kümbetmiş burası. Tabii ki aşağı inilmiyor. Üst tarafa çıkacağız.
Abi orası bizim şeyler gibi değil.
Allah Allah.
Evet.
Burada çocuklar oturmuş.
Gen gençler oturuyor.
Allah Allah. Burada mezar mı var çocuklar? Altında.
Hmm, yok yapmamışlar.
Hmm, çok değişik. Allah Allah. Çocuklara sorduk. Alt katında mezar var dediler. Üst katı da cenazelik kısmıymış. Nasılsa. Değişik geldi bize.
Evet. Bak alt kısmına bak.
Bakın burası da mezarı. İşte okuyalım. Şehit. Şehit mezarı. Sizler gördünüz mü böyle bir şey arkadaşlar? Ben ilk kez görüyorum. Ben mi cahilim bu konuda? Çok farklı geldi bize. Bu da eşinin kümbetiymiş.
Hı. Gel sazan gidelim. Kenarına şu.
Bu da diğer kümbet. Üst tarafta yine öyle e, açıklık bir alan var arkadaşlar.
Senin karşıdan gördüğün renkli şeyler bu şekilde şey olabilir mi?
Hayır canım. Kırmızı. Bildiğin taş. Çok yalnız kalmış mezarlar bunlar.
Evet bak ben senin telefonu daha iyi görüyorum biliyor musun?
Hı hı.
Gözle göremiyorum. Evet. Allah rahmet eylesin.
Bu üzeri kapalı, örtülü mü? Ee, sadece şey toprak yok herhalde. Sadece örtü örtmüşler. Ay, ürkütücü. Çok yalnız kalmış yalnız buraları.
Bir tarihte bunda aynı tarihi ona benziyor.
Oo.
Hmm.
Gezmeye gelmişsin.
Evet.
Gezmeye geldik. Şimdi çifte kümbetlere gitti şuraya da.
Evet.
Şimdi o çok ilginç geldi.
Çok ilginç geldi bize böyle.
Alttaki mezarlarda iki kişi yatıyor herhalde. Eşiyle kendisi yatıyor. Onların üzerinde böyle örtü gibi bir şey mi var?
Değil mi?
Evet.
Toprakla örtülmüş.
Temiz miydi oralar?
Değil.
Çok değildi.
Değil.
Bir de buraya gel.
Değil işte.
Kur'an hocası benim.
Çok böyle şey olmuş yani, bakımsız kalmış.
Hele kümbetin bir tanesi üstünde gençler oturmuşlar kümbetin üstünde çekirdek yiyorlardı.
Yazık ya.
Ama burada da var.
Şehit mezarıymış değil mi?
Burada da, buralarda da mis kokuyor.
Ya.
Ya.
Rabbim.
Bu arkada da kümbet var.
Hı hı.
Tırnaklarımla temizliyorum. Ben bu caminin hocasıyım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
yirmi altı yıldır buradayım.
Allah razı olsun.
Yenge namaz kılacağız. Aa, buyurun. Evet, sen burada bekle. Bunlar namaz kılsın.
Tamam sen sen çek yavrum, sen, sen çek.
Tamam.
Sen gir içeri yenge hanım.
Hı hı.
Geride bir cami vardı. Yeni, Yeni Mahalle Camisi. Orada kıldık namazları biz.
Hocam Osmanlılardan kalma bir cami. Evet, evet. Osmanlılardan kalma bir cami. Temiz olacak.
Doğru.
Yiyin, için, temiz olur. O kadar basit.
Doğru söylüyorsun.
Temiz.
Çok güzel.
Şimdi buyur içeri. Buyur içeri.
Sen de bir gör.
Ben de.
Sen de gör.
Evet. Şimdi ben video çekiyorum da e, bu kümbetleri neden öyle mesela e, niye üstüne toprak örtmemişler, niye örtü örtmüşler?
Ya şimdi yenge hanım, İslam'a göre, dinimize göre bir taşın orada olması lazım. Bir de burada olması lazım.
Evet. Evet.
Mezar görünsün, benim annemdir, babamdır, üzerine gideyim diyelim Lila el Fatiha.
Tabii.
Diğerleri hep fuzulidir, gereksiz yere.
Hı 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 hı.
Şimdi bu dinimizde bunun yeri yoktur.
Tabii.
Gereksiz.
Kesin. Aynen.
Fuzuli, israf. Şimdi iki camileri getiriyor böyle şatafat, bize falan böyle bak görüyorsun ne kadar sade.
Evet evet. Ya mis gibi.
Mis gibi kokuyor, sade. Onun için bizim bu cami bin bin dört yüz yetmiş yedi yılında temeli atılmış, bin dört yüz seksen birde faaliyete geçmiş.
Aynen. Hı hı.
Yazın serindir görüyorsun, kışın sıcak.
Evet.
Bu iki petekle ısıtıyorum.
Taşlardan. Evet.
Kar da yağıyor buraya, buna ısıtıyorum.
Evet.
Camiyi yapan ustanın ismi Ameli Babacan'dır. Azerbaycanlıdır.
Hmm.
Bu caminin tipinde, deseninde, yapılışında bunun gibi dünyada iki tane var.
Evet.
Bir Türkiye'de burada var, bir de Azerbaycan'ın Bakü'de var. Azerbaycan'ın Bakü şehrinde. Azerbaycan'dakini de aynı Ameli Babacan yapmış. Azerbaycanlıdır. Gelmiş buraya yapmış, bitirmiş ve vefat etmiş.
Hı hı.
Arkadaki olan kümbet o Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın torunu Emir Bayındır eşi. Karı koca.
Hı.
Baktınız bakmadınız.
Daha bakmadık.
Ha bakın.
Ha bakmadım.
Hı hı.
Karı koca altta vefat etmişler, yatıyorlar.
Hı hı.
Onların üzerine türbe yapmışlar.
Evet.
Ee, Ahlat'ta gezilecek yer Emir Bayındır Camisi'dir. Emir Bayındır Kümbeti, Selçuklu Mezarlığı.
Evet.
Sol tarafta da böyle yüz elli metre ileride Harabe Şehir var.
Evet.
Bir de Harabe Şehir'de de var.
Hı hı.
Orada da eski mağaralar var. Böyle e, şelale gibi e, bir yer var. Alttan su geçiyor. Gerçi şu anda su azdır. Ahlat'ta gezilecek yerler bura. Arabanız var.
Hı hı.
Biz şimdi karavanla karavanla orada
Karavanla geziyoruz.
Hı?
Ha, karavanla geziyoruz.
es o harabe şehirde kalabiliyoruz karavanla bu gece.
Ha?
Yürüyerek oraya gidebilir miyiz peki? Ya da sizinle gelsek olur mu?
Tabii, tabii, tabii.
Karavanla gideceksiniz eğer.
Bilmiyorum. <laughs> Biz şimdi daha buraları gezmedik ama.
Tabii.
He, sonra?
Bu gece nerede kalacaksınız?
Sonrasında çıkacağız.
Harabe şehirde kalabiliyoruz. Su da var mesela orada.
He, tamam. Nereden geldiniz siz?
Biz Bursa'dan. Aynen, eşiyle ikisi.
Bak bu açık kümbet gördün mü? Kapalı değil.
Evet.
Bu açık.
Bak ben sana demiştim değil mi? Üzerinde toprak yok. Yok. Bakacağım şimdi. Bunlar da var sanki. Bunlar da var. Onlar da yok. Yoktu.
Sen tarafından benim gözüme pek göremiyor ama. Orada var.
Burada var. Orada yoktu. Hı hı. Orada yoktu. Abi söyledi ya. Arkadaşlar kümbet. Ee, Akkoyunlu hükümdarının e, torunu ve eşiymiş. İkili kümbet. Üstü açık. Bu şekilde.
Gel canım.
Türbe gibi düşünün.
Evet, türbe gibi. Ama çok güzel taş işçiliği.
Bitlis ilinin Ahlat ilçesinde bulunan Selçuklu Mezarlığı bir arkeolojik sit alanıdır. Mezarlıkta on ikinci yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar uzanan dönemden çeşitli tiplerde sekiz bin yüz altmış dokuz mezar taşı bulunmaktadır. Mezarlığın bulunduğu alan tarih öncesi çağlardan beri yerleşim görmüştür.
Ahlat, sahip olduğu doğal güzellikleriyle tarihin her döneminde çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Şehir Bizanslılar döneminde Kıhlat, Süryaniler döneminde Kihelat, Araplar döneminde Halat, İranlılar ve Türkler döneminde ise Ahlat olarak telaffuz ediliyordu. Geçmişi Neolitik çağlara dayanan Ahlat, milattan önce dört binlerde Hurriler ile başlayıp Osmanlılara kadar çeşitli devletlerin idarelerinde kalmıştır. on üçüncü yüzyılda Afganistan ve Özbekistan ile İslam dünyasının üç büyük ilim, kültür ve sanat merkezinin biri olmuş ve Kubbe-tül İslam unvanını alarak daha da arttırmıştır. Ahlat, bünyesinde bulundurduğu birçok güzelliğin yapıların yanı sıra içlerinden en önemlisi olan Selçuklu Meydan Mezarlığı yer alıyor. iki yüz on bin metrekarelik bir alana yayılan Meydan Mezarlığı, Türk İslam mezarlıkları içerisinde büyüklük olarak dünya çapında üçüncü sırada, evrensel olarak da ilk sırada yer almaktadır. Mezarlıkta yer alan mezar tiplerine göre şahideli, sandukalı, sandukalı ve akıt olmak üzere üç uçlu mezarlar görülmektedir. Bu mezarlar ise ilim, sanat, din, kültür adamlarına aittir. En önemli bölüm ise kadılara aittir. Ayrıca mezar taşlarında meftanın nereden geldiği, mesleki bilgileri ve kimlik bilgileri yer almaktadır. Orta Asya Türk yapısında görülen çift başlı ejder motifleri, Kur'an-ı Kerim'den ayetler, palmet, kandil, geometrik motifler ve bitkisel süslemeler bulunmaktadır. Sanduka kısmında ise daha çok ölümü anlatan hadis-i şerifler yer almaktadır.
Sanırım bu bir kümbetti. Arkadaşlar hiçbir yazı yok, bir ibare yok, bir şey yok ama ona benzettik. Şu şekilde. Üstü kapalı, daha e, bence bulunamadı. Kimse de bilmiyor şu anda. Şu şekilde bence orada bir bir mezar vardı. Ama üzeri tabii ki yıkıldıktan sonra çocuk mezarları var arkadaşlar. O kadar çok ibret alınacak şey var ki burada. Bizim atalarımız yatıyor işte. Bizim atalarımız buralarda yatıyor. Bunları gelip görmek, bunları ziyaret etmek herkese nasip olsun. İşte her zaman diyorum ya, hep Akdeniz'e, Ege'ye, denizlere gitmeyin. Gelin tarihinizde öğrenin. Tarihinizde dolaşın, öğrenin.
Bak burası oturulan bir yermiş. Ha bak elektrik hattı burada. Gördün mü?
Aa, evet.
İçerileri ta sıvalı. Bazı yerleri. Boyalı bak. Kireçle boyamışlar.
Bu zaten sonradan yapılma bak e, şeyler, taşlar.
Tabii sonra yapılma. Burası çıkmıyor ama. Çıkmıyor burası.
Ay aşkım lütfen.
Burası çıkmıyor.
Hurra, aşağısı tehlikeli.
Burası çıkmıyor.
Her yer şeylerden kaynak dolu. Harabelerden dolu.
Cebrail abi bugün acaba nereden çıktı?
Burası hayvan ahırı gibi. Sulaklar, yalaklar var.
Tamam işte yani çıkmadan bir, bir iki
Bu mezar taşlarındaki taşlardan sıymışlar. Yani böyle bir işte bu taşları oyarak hani oradaki mezar taşlarını yapmışlar.
Hı hı.
Bunlar, bunlar o kayalardan çıkartma hep galiba.
Bak burası da mutfak gibi. Vural. Bak mutfak gibi burası. Ateşliği var. Kenarlarında bak. Ateşliği var. Kenarlarında böyle koymaya, e, kapkacaklarını koymaya yerleri var.
Evet.
Burası biraz mutfağa benziyor.
Benziyor. Ama hep çök, göçmüş, hep yıkılmış.
Ya tabii canım.
Kayalar göçmüş.
Yani. Kim bilir kaç seneler önce. Baksana.
Tabii canım.
Bak.
Kimler yaşadı kim bilir burada. Değil mi?
Tabii canım. Ahlat harabeleri arkadaşlar bunlar. Artık hangi tarihten kalma. Arkadaşlar biz kapanışı yapmamışız. Ee, şimdi size sesli bir şekilde kapanış yapmak istedim. Biz geceyi bu harabelerin olduğu yerde geçirdik. Ee, yan tarafımız mezarlıktı ve hiçbir şekilde korku, korku girmedi içimize. Ee, Ağustos ayında olmamıza rağmen buz gibi bir hava dışarıda ve çok soğuktu, yani üşüdük. E, hatta oradaki çöpleri toplayıp yaktık. E, o şekilde ısındık. Ee, sizler bu video Ocak ayında izliyorsunuz fakat biz bu videoyu Ağustos ayında çektik arkadaşlar. Sizlerden biraz ayrı kaldık, mazur görün lütfen. Gezi videolarının devamı gelecek. Bizleri takip ve beğenilerinizi esirgemezseniz seviniriz. Sizleri seviyoruz. Evet, küçük bir aileyiz şu anda ama desteklerinizle çok daha büyüyeceğimize inanıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Burası hepsi dolu arkadaşlar bak. Bakın harabeler dolu. Şurada da yukarıda bir kümbet var. Mezarlıklar var. Tarihleri çok bilinmiyor çünkü yok, yani hiçbir ibare yok. Bunu ancak tarihçiler bilir.
Ne kirli basıyor, şey kokuyor.
Hı hı. Bak bir suyu var.
Bence bu suyla kanalizasyona gidiyor.
Büyük ihtimalle. Yolda böyle bol bal satan bir abi gördük. Ee, bakalım köylü böyle yerlerde güzel oluyor. Kasa oluyor arkadaşlar. Böyle gidip de e, özel bir yerden almaya lüzum yok. İşte insancık burada ekmek parasını kazanıyor. Yolda bir de bir amca gördük böyle. Karadut aldık ondan da. Ormandan toplamış, ne güzel.
Sinem ya.